Selamünaleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. İyi ki geldiniz. Hoş sefa geldiniz canlar. Ee, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli takipçilerim, canım arkadaşlarım. Bugün de sizlere yine küçük bir video çekmek istedim. Ee, hem boncuk oyası olarak hem de e, yaka, e, gömlek yakaları, elbise yakalarına aksesuar olarak kullanılan güzel bir model göstereceğim size. Şöyle altın sarısı boru boncuklarım var. Bunun her rengi var biliyorsunuz. İncileri de var, beyaz renk. Bir de yuvarlak küçük inci boncuğum var böyle. Bunlarla beraber küçük bir model göstereceğim size. Umarım işinize yarar. Çok da güzel olmuştu. Bir önceki videomda çekmiştim buna benzer. Bugün de bunu çekeceğim. Ee, şöyle tülbent parçasına nar çiçeği renginden şu renk, e, krem rengi tülbent parçasına şöyle üç zincir çekerek tığ battı yaptım. Tığ battının üzerine de şöyle iğneme iplik taktım nar çiçeğinden, aynı renginden. Şimdi bunu başlayıp yapalım beraberce. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle herhangi bir yerinden iğne oyası yapanlar, zürafa yapanlar çok iyi bilir. Koyuyorum. Sol tarafından sol elimin tarafını ipliğimi koydum. Şöyle girip başlangıcını tığ battıdan girip sıkıştırdım. Şimdi bunların bir diğer tığ battıya geçiyorum. Şuradan ipliğimin altından geçiriyorum. Yine altta, iplik üstte. İğnenin arkasındakini de şu şekil boynuna atarak çekip şöyle bir köprücük yaptım. Bir diğer tığ battıya da batıyorum. Yine aynı şekil köprücük yaptım bir tane. Biraz ipliğimi geri alalım. Şimdi boncuğumuzu koyalım. Önce ne yapıyoruz? Bir inci boncuk takıyorum. Bir tane boru boncuk takıyorum. Tekrar bir inci boncuk takıp bir boru boncuk daha. Bu şekil iki tane inci boncuk, iki tane boru boncuk taktım iğneme.
İçerisinden geçiriyorum. Dip kısmına getirdim. Şu şekil tuttum. İki boncuk, iki boru boncuğu. Ne yapıyoruz? Dönüp en sondaki, yani pardon, ilk başta aldığımız inci boncuğun içerisinden girdim. İğnemle çekip bu şekil kapadım. Kapattıktan sonra bir diğer tığ battıya girip bunu burada tabi biraz sıkı tutalım. Bir diğer tığ battıya giriyorum. Yani e, boncuğun iki bacak kısmını yapmış olduk. Bir bunu yaptım, bir de bu diğer tığ battıya battım. Bu şekil. Şimdi bir diğer tığ battıdan giriyorum. Köprücüğümüzü yapıyoruz. Bir tane köprü yaptım. Tekrar bir daha diğer battıya giriyorum. İğne üstte, şey iplik üstte. İğnemi bu tığ battıdan geçirip ipliğin altından giriyorum. Şuradan iğnemin arkasındaki ipliği de boynuna doluyorum. Burada bir tane daha köprü yaptım. İki tane köprücük yapmış oldum. Şimdi buraya batmadan boncuğumuzu yine koyacağız. Önce bir tane inci boncuk alıyorum. Bir tane boru boncuk. Tekrar inci. Tekrar boru boncuk. Dört tane boncuk almış oldum. Çekiyorum. Dip kısma getirdim. Buradan da şu şekil ilk başta aldığım inciden giriyorum. Burayı sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bir diğer tığ battıdan giriyorum. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Tekrar tığ battıya geçtim. Köprümü koydum. Biraz kapandı. Genişletelim. Sol elimde parmaklarımla tuttum uç kısmını. Şurayı biraz köprücük şeklinde bırakıp kapattım. Tekrar bir tane daha. Bir diğer tığ battıdan girdim. Kapattım. Yine aynı şekil. İnci boncuğu, boru boncuk, tekrar inci boncuk, Boru boncuk. Dört tane takmış oldum. Çekiyorum. Getirdim parmağımın üzerine. İlk başta taktığım inciden giriyorum. Bunu bu şekil sıkıştırıyorum. Şimdi diğer tığ battıdan girdim. Zürafamı aynı şekil yapıp kapatıyorum. İsterseniz aksesuar yaparsanız gömlek yakalarına veya abiye elbise yakalarına arasına bir tane tek koyun köprücük. Şöyle bir diğer, diğer tığ battıdan girdim. Bir tane koydum. İkinciyi koymadan boncuklarımızı alıyoruz. Yine dört tane boncuğumu taktım. İlk önce tabii inci boncuğu takıyoruz. İnci boncuk, boru, inci, tekrar boru. İlk başta taktığım inciden giriyorum. Bu şekil kapatıyorum. Gömlek yakalarına, elbise yakalarına bu şekil yaparsanız daha iyi olur. Arası sık olsun biraz daha. Bir diğer tığ battıdan batıp kapattım. Bu şekil. Tekrar bir tane diğer tığ battıya köprü koydum. Yine aynı şekil diziyorum. Bir tane inci boncuk tekrar, bir boru boncuk taktım. Dip kısmına getirdim. İlk baştakine dönüp taktım ve çektim. Çok basit, çok zevkli yapılıyor canlar. Bir diğer tığ battıya atlıyorum. Kapattım.